Merhaba arkadaşlar. Örgülerin Sesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere sağ ön bedenimizin kol ve yaka kesimini anlatacağım arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma halen abone olmayan arkadaşlar varsa bana destek amaçlı kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yaparsa sevinirim arkadaşlar. Ayrıca sağ alt köşedeki zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bismillah diyerek kol ve yaka kesimine geçelim. Buradan zincirimi çektim bir tane. Bunu 5'e tamamlıyorum. 2, 3, 4, 5. Buradan 5 tane trabzanımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Bura bizim sağ ön bedenimiz olduğu için buramızın yaka oyuntusunu bu tarafa koyacağız. Kol kesimimiz de bu tarafta. Modelimizi aynı şekilde örerek buradaki beşlimizi de şurada tepeciklerden şu ilk beşliği yapalım. Burada kol kesimi yapacağız. Buraya kadar örüp gelelim modelimizi. Evet, sıramızın sonundaki beşli trabzanımı yaptım ve oradan bıraktım arkadaşlar. Şimdi diğer bir ipime bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yuvaya sabitliyorum. Bir tane kaydırma yaptım. İkinci defa kaydırma yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Doluyorum. İki tane çakma sık iğne yapıyorum. 1, 2. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 2 tane çakma sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bir tane sık iğne yapıyorum. 2 tane kaydırma yapıyorum. 1, 2. Buraya 2 tane de zincir çekerek ipimi buradan kesiyorum.
Burada da kol kesimini tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde doldurma işlemini yaptım. Arka sıradan sık iğnelerimizi yaparak örmeye devam ediyorum. Bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, modeli daha önceki videomda anlattığım için anlatım yapmıyorum. Sadece yaka ve kol kesimini anlatıyorum. Bu şekilde sıramızın başına ilerleyelim. Evet, sıramı arkadan tamamladım. Şimdi buradan yaka kesmeye başlıyoruz. Hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Hemen birinci yuvayı değil ikinci yuvaya atlıyorum. Bir tane kaydırma yapıyorum. Yanındakini atlıyorum. Bir kaydırma da oraya yapıyorum. 2. Yanındakinden bir tane daha yapıyorum. 3. Buradan 5 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane doluyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Diğerine batıyorum. Bir trabzan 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 yapıyorum. 2, 4, 6, 8. Evet, 8 tane trabzanımız oluştu. Hemen yanındakine yine 5 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde modelimizi örüyoruz arkadaşlar. Arka sıradan da sık iğnelerimizi yapıp şuraya kadar geliyoruz. Arkadaşlar arka sıramdan ördüm geldim. Şimdi yaka kesimine devam ediyorum. Bir tane sık iğne yuvaya atlıyorum. İkinci yuvaya girip kaydırma yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Atlıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Atlıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bir tane atlıyorum, trabzanımı yapıyorum. Bir tane atlıyorum, trabzanımı yapıyorum.
Bir tane atlıyorum, trabzanımı yapıyorum. 6 tane trabzan yapmam lazım. 3, 6. Evet. Yine buradan yanındaki yuvaya hemen trabzan, beşli trabzanımı yapıyorum. Aynı şekilde modelimi örmeye devam ediyorum. Arkadan da sık iğne sıramı tamamlıyorum. Tekrardan buradan devam edelim. Evet, arka sıradan sık iğne sıramı tamamladım. Yaka kesiminde 3. sıramızdan devam ediyoruz. Birinci yuvaya atladım. İkinci yuvaya bir kaydırma yaptım. Yanındakine de kaydırma yaptım. 2 tane kaydırma yaptım. 5 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane yuvayı atlıyorum. Trabzan yapıyorum. Bir tane yuvaya atlıyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Bir tane yuvaya atlıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Bu sırada 4 tane trabzanımızı yaptık. Yine buradaki yanındaki yuvaya hemen beşli trabzanımı yaparak modelimi örmeye devam ediyorum. Modelimizi örelim. Arka sıradan da sık iğne sırasını tamamlayalım. Buradan devam edelim. Arka sıradan sık iğne sıramı tamamladım. Şimdi hemen yanındaki yuvayı atlayıp ikinci yuvadan bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. 2. Bir tane daha yaptım. 3. Buradan 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Doluyorum. Bir yuva atlıyorum. Bir trabzan yaptım. Bir yuva atladım. Bir trabzan daha yaptım. 3. 3 tane trabzan yaptım. Yanındaki yuvaya hemen buralara 5, bir tarafa 5, bir tarafa yapıyorduk arkadaşlar. Bu sefer ikili trabzanlar yapacağız. Hemen yanındaki yuvaya bir tane trabzan yaptım. Aynı yuvaya bir tane daha yaptım. 2 oldu. Hemen yanındakine geçiyorum. Buraya da aynı şekilde 2 tane trabzan yapıyorum. Birincisini yaptım. İkincisini de yaptım. Beşli değil de ikili trabzanlar yaptık buraya. Doluyorum. Yanındakine tekli trabzanımı yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Diğerine yapıyorum. Aynı şekilde modelimi örerek devam ediyorum arkadaşlar. Bu sıramızı yapalım. Arkadan da sık iğne sıramızı yapıp buraya gelelim. Evet, trabzan sıramızı ördük geldik. 5. kesme sıramızdan devam ediyoruz.
Hemen yanındaki yuvaya atlayıp diğer yuvadan bir tane kaydırma yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 doluyorum. Bir yuvaya atlıyorum. Trabzan yapıyorum. Bir yuvaya atlıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bir yuvaya atlıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Yuvaya atlıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bir yuvaya atlıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bir tane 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 atlıyorum. Trabzanımı yapıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Toplamda 10 tane trabzanımı yaptım. Hemen yanındaki yuvaya 5 tane trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Diğer tarafa da 5'li trabzanımı yaparak aynı şekilde modelimi örüyorum. Arka sıradan da sık iğnelerimizi örüp şuraya kadar örüp gelelim. Evet, arka sıradan sık iğnelerimizi ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6. yaka kesiminden 6. sıradan devam ediyoruz. Hemen yanındaki boşluğu atlıyorum. Diğerinden bir tane kaydırma yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. Alıyorum. Bir tane yuvaya atlıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bir yuvamı atlıyorum. İkinciye trabzanımı yapıyorum. Bir tane yuvaya atlıyorum. Diğerine trabzanımı yapıyorum. Bir yuva atlayıp diğerine trabzanımı yapıyorum. Bir yuvamı atlıyorum. Diğerine trabzan yapıyorum. Bir yuva atlıyorum. Diğerine trabzanımı yapıyorum. 7 tane trabzan yaptım. 2, 4, 6, 7. Hemen yanındaki yuvaya 5 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde modelimizi devam ettiriyoruz. Arkadan da sık iğne sıramızı yapalım. Buraya gelelim. Arka sıradan sık iğne sıramızı tamamladık. Yaka kesmede 7. sıradan devam ediyorum. Bir tane atlıyorum. Yanındakinden yuvadan bir tane kaydırma yapıyorum. Diğerinden de bir tane kaydırma yapıyorum. 2 tane kaydırma yaptım. Buradan 5 tane zincirimi çekiyorum. Bir yuvaya atlıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir yuva atlıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bir yuva atlıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Bir yuva atlıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. Bu sırada 5 tane trabzanımızı yaptık. Yanındaki yuvaya yine beşli trabzanımı yapıyorum. Modelimi aynı şekilde örüyorum. Arka sıradan da sık iğnelerimizi örüp gelelim. Şurada devam edelim. Evet, trabzan sıramı tamamladım. Yine yaka kesmeme devam ediyorum. Hemen yanındaki yuvayı atladım. Diğerine bir kaydırma yaptım. Yine bir tane kaydırdım. 2. Bir tane daha kaydırdım. 3. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane atlıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Bir trabzan daha yaptım. Bir tane atlıyorum. Dördüncü trabzanımı yaptım. Şimdi buradaki beşli olan trabzanımızı kaybetmiş olduk. Şuradaki trabzanımızdan, beşli trabzanımızdan devam ediyorum. Hemen yanındaki yuvaya beşli trabzanımı yapıyorum aynı yuvaya. 2, 3, 4, 5. 2 tane doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya tekli trabzanımı yapıyorum. Doluyorum, bir tane atlıyorum, yanındakine trabzanımı yapıyorum. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Arka sıradan trabzanlarımızı yapıp şuraya gelelim. Evet. Sık iğne sıramı tamamladım. Yanındaki yuvaya da öbürüne batarak bir tane kaydırma yaptım. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir yuva atlıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Buraya iki tane trabzan yaptık. Hemen yanındaki yuvaya 5 tane trabzanımı yapıyorum.
2 3 4 5. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Arka sıradan da sık iğne sıramı yapıp yine buraya geliyorum. Sık iğne sıramı tamamladım. Ön sıraya geldim. Buradan yanından bir yuvaya atlıyorum. Diğerine geçiyorum. Kaydırma yapıyorum. Diğerine geçiyorum. Kaydırma yapıyorum. Buradan 5 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine 5 tane trabzanımı yapıyorum. 4 5. Yakada kesme işlemimizi bitirdim arkadaşlar. Şimdi ben normalde buradan şuradan kol kesiminden sonra 14 sıra olana kadar örmeye devam ettim. Daha sonra da buradaki son sıramızın dolgularını yaptık. Sizler de kaç sıra yaptıysanız o sıraya tamamlayalım. Daha sonra bu omzumuzdaki şu boşluğu dolduralım. Örmeye devam edelim. Arkadaşlar kol kesiminden sonra 14 sıra olana kadar ördüm, tamamladım. Şimdi boşluklarımızı dolduracağız. Birinci yuvaya giriyorum, bir tane kaydırıyorum. İkinci yuvaya giriyorum, ikinci kaydırmamı yapıyorum. Yanındaki yuvaya sık iğne yapıyorum. Doluyorum. İki tane çakma sık iğne yapıyorum. Bir, şöyle düzeltelim arkadaşlar, ilmeğim takıldı. İki tane çakma sık iğne yapıyorum. Bir, ikinciyi yapıyorum. İki tane çakma sık iğne yaptım. Doluyorum. İki tane ikili, üç tane trabzan yapıyorum. 1 2 3. Doluyorum. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3. Yine ikili iki tane trabzan yapıyorum. 1 2. 2 tane çakma sık iğne yapıyorum. 1 2. Bir tane sık iğne yapıyorum. 2 tane kaydırma yapıyorum. 1 2. Evet. Birinci boşluğumuzu tamamladık. İkinci boşluğumuzu da aynı şekilde yaparak tamamlayalım. Evet arkadaşlar, omuzumuzu keserek bitirdim.
Sağ ön parçamızı da tamamladık arkadaşlar. Sağ ön bedenimizi de tamamladım. Diğer videomda da 3. bölümde de omuz birleştirmesi, yanların birleştirilmesi ve tığlamasını göstereceğim arkadaşlar. Daha önce de belirttiğim gibi video yüklemekte sıkıntı çekiyorum. Hemen yüklenmiyor. Çok zorlandığımız için 3. bölümü de çekmeye karar verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Üçüncü bölümümüzde de hem arkanın kol kesimini de göstereceğim. Yeleğimizin birleştirmelerini de yapıp bitireceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.